Hadise anlatmak istiyorum biraz daha iyi tarafından. Yine böyle bir kalabalığa babamı davet ediyorlar. Trabzon'da iş adamlar. İş adamlarının toplandığı bir topluluk. Orada işte kalabalığın ev sahibi bahsedince Özdemir Bey'den, babamdan işte bu kardeşimiz de burada insansız hava araçları yapıyor deyince herkesin tabii ilgi odağı oluyor. 2000'li yıllardan bahsediyorum. 2008-2009 tabii herkes Trabzonlu, biz de Trabzonluyuz. Herkesin kafası biraz daha farklı çalışıyor. Neyse, bir tanesi çok ilgili kalabalıktakilerden çok soru soruyor. Ama çok güzel sorular soruyor. Yani en akıllı sorular o soruyor. İşte insan uçak nasıl uçar? Kumandası olmadığından kendi kendine nasıl uçuyor? Hangi şekilde havada kalıyor gibi bir sürü soru soruyor. Artık herkes de yorulmaya başlıyor yavaş yavaş. Babam da yoruluyor biraz. Son artık bir soru daha soracağım diyor. Çok sordum biliyorum ama diyor. Son bir soru soracağım diyor. Yani bir saat boyunca anlatmış işte insan uçak, şu ağırlığı şu, içinde insan yok, bilgisayar var falan. Beyefendi diyor, son sorum şudur diyor. Ha bu uçak kaç kişi alayım? Şimdi tabii bizim memleket olunca bu normal. Böyle soruları sormayacak olsak.